Gebeyken cinsel ilişkiye girilir mi?
Gebeyken cinsel ilişkiye girilir mi? Olabilir. Gebelik uzun bir süreç çünkü çiftlere hani tamamen yasaklayamıyoruz. Ama gebeliğin sonlarına doğru kadınlar, gebeler çok izin veremiyor. Hem yorgun hissediyorlar, hem bir ağırlık hissediyorlar. Bebeğe zarar verme korkuları oluyor. Hem annelerin hem babaların. O yüzden o dönemde kısıtlama oluyor. Bana göre gebeliğin ilk üç ayı cinsel istek artışı olduğu için ilişki aslında izin veriyoruz. Ama daha seyrek, daha mülayim, daha kısa süren ilişkiye izin veriyoruz aslında. Sonra, sonraki üç ayda ilişki biraz daha serbest. Son üç ayda mümkünse işte otuz iki otuz dört haftaya kadar biraz çiftler birbirinden uzak dursun istiyor. Çünkü erken doğumdan korkuyoruz. Tetiklemesini istemiyoruz. Çünkü erkeğin menisinin içindeki bazı prostaglandinlerin rahim ağzını açtığına inanıyoruz. Bu bulunmuş. O yüzden otuz iki otuz dört haftaya kadar biraz uzak dursunlar istiyoruz. Ama tam, tam bir engelleme yok. otuz dört haftadan sonra serbest bırakıyoruz. Hatta otuz yedi haftadan sonra birliktelik olsun biz diyoruz. Birliktelik olsun, birliktelik olsun. Neden? Normal doğumu kolaylaştırdığını düşünüyoruz.